Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nün kutlandığı merkezlerden biriydi. Kutlamaya ilişkin detaylar haberimizde.
Türkiye'nin Taşkent Büyükelçiliğinde 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Büyükelçilik konutunda Büyükelçi Olgan Bekar ve Askeri Ateşe Albay Abdülkadir Avcı'nın ev sahipliğinde düzenlenen resepsiyona Özbekistan İçişleri Bakan Yardımcısı Yahyacan Abdülhakov, Savunma Bakan Yardımcısı Hamdam Karşiyev, Ulusal Muhafızlar Ordusu Komutan Yardımcısı Mamircan Ganiyev, İçişleri Bakanlığı Akademisi Başkanı Rustam Hatamov, Kamu Güvenliği Üniversitesi Rektörü Mirza Yusuf Rustambayev katıldı. Törende ülkede görev yapan diplomatik misyon temsilcileri, Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri ve iş insanları da hazır bulundu. Bir dakikalık saygı duruşunun ardından iki ülke milli marşı çalındı. Büyükelçi Olgan Bekar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Zafer Bayramı münasebetiyle yayımlanan tebrik mesajını okudu. Resepsiyonda konuşan askeri ataşe Abdülkadir Avcı, Mustafa Kemal Atatürk'ün 101 yıl önce bugün işgalci güçleri yenerek ülkeyi özgürlüğe kavuşturduğunu belirtti. Avcı, bu duygu ve düşüncelerle Ulu Önder Atatürk ve milleti için can veren şehitleri rahmetle anıyor, kahraman gazilerimize en içten saygılarımı sunuyorum diye konuştu. Abdülkadir Avcı, 1 Eylül'ün Özbekistan Bağımsızlık Günü olduğunu hatırlatarak tüm konukları iki önemli gün münasebetiyle tebrik etti. Resepsiyonda davetlilere Türk mutfağından ikramlarda bulunuldu.